Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir gün ben sizler için aklınızdaki kişiler için aşk açılımı Katina'dan sizler için kart açıp bakacağım. Katina kartlarına bakalım aklınızdaki kişilerden ne mesajlar alabilirsiniz, ne durumda diyerek bakıyorum arkadaşlar. Sizler de dilek tutup böyle açın video izlerken en güzel dilekler almak dileğiyle arkadaşlar. Bakın uzun zamandır yolunu beklediğinizi görüyorum. Bakın gözünüz yollarda kalmış olduğunu görüyorum canlarım. Oo, yol kartı. Arkadaşlar birdenbire aranıza mesafe girmiş, size boş boş vadelerde bulunmuş. Siz de yani böyle yalan dolana hiç gelen bir insan değilsiniz arkadaşlar. Yani bu insan çok e, söz verip yani çok yani çok söz verip az yapan biri, yani size veren sözlerinde tutmamış olabilir. Boş kartı bakın, anahtar kartı çıktı arkadaşlar. Sen benim aşkımsın, alyans kartı çıktı. Arkadaşlar sizden sonra hayatında bir ana almış olabilir. Şu anda çok pişmanlıklar içinde bakın kitap kartıyla anahtar kartı, alyans kartı arkadaşlar bu sizge evlilik teklifiyle gelebilir. Canlarım elinde bir çi bir çiçekle de gelebilir. Hangi bir arkadaşımdan şeyim tuttuysa arkadaşlar bakın size kız çocuğu gibi, yani onun gözünde bir küçücük bebek gibi size şey yapıyor, canlandırıyor. Böyle gülüşünüz, şeyiniz, yani boş oturduğu zaman, ne zaman işinde gücünde olduğu, eve gittiği zaman bunu hep aklına geliyorsunuz. Yılan kartı. Aranıza üçüncü kişiler girdiğini görüyorum arkadaşlar. Üçüncü kişiler girince bakın kala kartı sizin mutluluğunuz yıkıldığını görüyorum canlarım. Bakın siz şimdi diyorsunuz yok ben buna bir şans vermiyorum. Arkadaşlar bu bir sürprizle geliyor. Sizin kalbinizi kazanıyor arkadaşlar. Ev kartı, ay kartı, ağaç kartı köylendiğinizi görüyorum canlarım. Bakın mezar kartıyla bu bir bitiş. Bitiş dediğinizde bir yeniden bir başlangıç görüyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel bir hayatınız olur arkadaşlar. Diyorsunuz ki bir şans vermiyor. Tamam, tabii ki bir şansı hak ettiğini görüyorum arkadaşlar. Çok pişman gittiği için de. Zümrüt kartı. Arkadaşlar bu gidişine de bakın sizin sizin tam arkadaşınız, yani sizin yanınızda olan birinden böyle bir e, tuhaf tuhaf sözler duymuş olabilir. Şu anda çok pişman, bakın geliyor. Şimdi geldi gitti geldi gitti öyle bir şeyler yaşamışsınız. Gel gitler olmuş aralarında, aranızda. Şu anda yine aynı öyle olabilir diyorsunuz. Ama bu sefer ciddi olarak adım attığını görüyorum. Bakın arkadaşlar ikiniz de mutlu bir hayatınız olacağını Görüyorum arkadaşlar. Bir seneden fazladır da beklediğinizi görüyorum canlarım. Öpüyorum sizleri. Bir seneden fazla da beklediniz. Belki bir ayda olabilir. Görüşme süresine bakarsa arkadaşlar on beş yirmi gün içinde bir buluşmanız olur. İkiniz de soğuk soğuk davranıyorsunuz. İki hafta böyle konuşurken sonradan yeni başladığınızı görüyorum canlarım. Öpüyorum. Aşk Katina kartından bugünlük bu kadar canlarım. Abone ol, beğenmeyi unutmayın.